Merhabalar arkadaşlar. Üniversite tercihi yapacak arkadaşlar için bölüm tanıtımlarına devam ediyoruz. Bugünkü tanıtımımız tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü ile ilgili olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü nedir? Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, üniversitelerin ön lisans programları arasında yer alır. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü, kamu kurum ve kuruluşları ile özel kurumlarda hastanın randevu işlemlerini düzenleme, hasta bilgilerinin sisteme girişini sağlama ve hastayı kurumun işleyişi hakkında bilgilendirme işlemlerini yürütür. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik taban puanları. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik taban puanları ilgili yıldaki tercih durumuna bağlı olarak değişebilir. Bölümü okuyan veya bu bölümden mezun olan öğrenciler dikey geçiş sınavı ile 4 yıllık eğitim veren Sağlık İdaresi ve Sağlık Kurumları İşletmeciliği, İşletme ve Uluslararası İşletme Yönetimi bölümlerine geçiş sağlayabilirler. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik programında staj uygulaması da bulunur. 2. sınıf öğrencilerinin 4. yarı yıl sonunda staj eğitim komisyonu tarafından belirlenen tarihler arasında 30 iş günü staj yapma zorunluluğu bulunur. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü dersleri nelerdir? Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik dersleri bahar ve güz dönemi olmak üzere 2 yılda toplam 4 dönemde tamamlanır. Bu bölümü okuyan öğrencilerin alacağı temel dersler şu şekildedir. Tıp terimleri, tıbbi belgeleme, yabancı dil 1 ve 2, sağlık psikolojisi, iş sağlığı ve güvenliği, büro teknolojileri, Atatürk ilkeleri ve İnkılap Tarihi 1 ve 2, klavye ve daktilografi, güzel konuşma ve diksiyon, girişimcilik ve biyoistatistik. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik mezunu ne iş yapar? Hastaları karşılayarak giriş kayıtlarını yapar, gerekli evrakları doldurtur ve hastaların bilgi alma isteğine cevap verir. Hastaların gerekli birimlere dağılımını sağlar, hasta öyküsünü ve ameliyat bilgilerini not eder, gelen telefonlara cevap vererek mesajları not alıp ilgili doktora iletir, laboratuvar sonuçlarını ilgili kişilere iletir, tıp alanında yapılan araştırmalardan elde edilen sonuçları düzenler, hastane politikalarına bağlı kalarak çalışmalarını yürütür. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik mezunu iş olanakları nelerdir? Bu bölümün iş olanakları oldukça iyidir. Öncelikle devlet hastanesinde görev alabilirler. Devlet hastanesinde çalışabilme olanağı bulmak için kamu personeli seçme sınavına girilmesi ve kontenjanda yer almaya yetecek puanı almak gerekir. KPSS'den yeterli puan alınırsa devlet hastanelerine atama işlemi gerçekleşir. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik mezunu olanlar aynı zamanda özel hastanelerde ve özel kliniklerde tıbbi sekreter olarak çalışabilirler. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik mezunu kişiler devlet hastanelerinde, özel hastanelerde, özel kliniklerde, özel tıp merkezlerinde, üniversite hastanelerinde, aile sağlığı merkezlerinde, ilaç firmalarında, özel muayenehanelerde ve sağlık sigortası şirketlerinde görev alabilirler. Videomuzun tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümünü tercih etmeyi düşünen arkadaşlarımıza fayda sağlamasını dilerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.